Siyasette büyük bir oyun oynanıyor. Hani siyasi mühendislik falan deniyor ya, siyaseti dizayn etmek, dışarıdan müdahale ederek. Bundan en çok kim şikayet ediyordu biliyor musun? AK Parti. Ama bakın son dönemlerde AK Parti son 10 yıldır siyaseti hep dizayn etmek, hep oynamak, üzerinde dışarıdan müdahalelerle kendine göre formatlamak için elinden geleni yapıyor. Bakın şikayet ettiği konunun baş aktörü şimdi kendisi. Ne yapıyor diyeceksiniz. Yine Saadet Partisi, <laughs> yine Saadet Partisi üzerinden büyük bir oyun çeviriyor. Büyük bir tezgah var. Şimdi Oğuzhan Asiltürk 86 yaşında, eski işte ta milli görüşten gelmiş bir kişi. Erbakan'ın en yakınıydı. Bir ara İçişleri Bakanlığı da yaptı biliyorsunuz. Önemli bir işi. Zaten bu üçlü vardır. Şevket Kazan, Oğuzhan Asiltürk, Necmettin Erbakan. Bütün partiyi tutan insanlardı. Her şey onların iki dudağı arasındaydı. Şimdi Oğuzhan Asiltürk 86 yaşında bir bildiri <laughs> yayınlayarak dedi ki bu Saadet Partisi iyi gitmiyor. Nasıl, ne yapalım? Gençlere işte dini eğitim vermiyor, yönlendiremiyor, şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ne olacak? Olağanüstü kongreye gidelim. Bu genel başkanı, parti yönetimini değiştirelim. Bu parti yönetimi yaramaz. Çünkü bu parti yönetimi diyor sadece işte yolsuzluklarla, yoksullukla, fakirlikle yani uğraşıyor. Ama dini konulara pek girmiyor. Sesini de çıkarmıyor falan. Bir de diyor ki ya AK Parti'ye muhalefet ediyor. Muhalefet etmememiz lazım. Millet İttifakı'nın içinde olmaması lazım. Ana mesele bu. Şimdi olağanüstü kongre çağrıları var. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama olursa şöyle bir şey olacak. Temel Karamollaoğlu'nu devirecekler. Yerine bir başka kişiyi koyacaklar. O kişi de Saadet Partisi'ni Millet İttifakı'ndan çıkarıp götürecek. Cumhur İttifakı'na yamayacak. <laughs> Operasyon bu. Hani siyasi tezgah. Peki bu ne fayda sağlar onu da söyleyeceğim. Şimdi bakın bu filmi biz gördük. Bunu en iyi bilen kişi şu anda AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tur. Numan Kurtulmuş 2008 yılında Saadet Partisi'nin Genel Başkanı oldu. 2010 yılına gelince çok iyi kampanya yaptı. Çok muhalefet etti. Bunlar Harun gibi dedi, Karun gibi dedi, Firavun oldular dedi. Çok iyi kampanya yaptı. Dedi, bütün muhafazakar kesime hitap etti. Zenginleşti, kendileri zenginleşti dedi. Bizim üzerimizden zenginleştiler dedi. Yolsuzluk had safhada diye konuştu o dönem. Sonra ne oldu? Sonra devreye Erbakan girdi. Tayyip Erdoğan'la arasındaki gizli anlaşmayla diyelim. Ve kongre, olağanüstü kongreye gittiler. Numan Kurtulmuş yine kazandı biliyor musunuz kongrede? Olağanüstü kongrede kazandı. Bu sefer mahkemeye gittiler. Kellem, küllem, şu bu derken tek hakimle Kongreyi de iptal edip partiyi de yönetimini doğru kayyuma verdiler. Bakın o zaman Numan Kurtulmuş isyan etmişti. Ya tek hakimle nasıl koca partiyi alıp kayyuma veriyorlar diye. Evet, resmen kayyuma verdiler de. Numan Kurtulmuş ayrılıp kendi partisini, Has Parti'yi kurmuştu. Şimdi onun serüvenine de geleceğim. Şimdi ne oldu ondan sonra? Saadet Partisi çözüldü. Bakın 2010, 2011 seçimlerinde eğer Saadet Partisi Numan Kurtulmuş'la girseydi yüzde kaç alırdı bilemiyorum. %5, %7, %8, %10, yüzde bilemiyorum. Ama her aldığı oy AK Parti'den çalınan oy olacaktı. AK Parti %40'lara inecekti belki. 2011'den bahsediyorum. Çözülünce Saadet oyla tekrar AK Parti'ye kaydı. Şimdi aynı filmi burada yine çevirmeye çalışıyorlar. Yine bir siyasi mühendislik devreye girdi. Temel Karamollaoğlu gitsin, bir yerine birisini koyalım. O kişi gitsin, bütün Saadet'i AK Parti'ye yama etsin diye. Şimdi diyeceksiniz ki %1 oy var, %2, %1,5, %yarım. Çok mu önemli? Çok önemli. Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi oradaki Millet İttifakı'nın bloğunda ne var? Milliyetçi olarak bir İYİ Parti var. Demokrat kesim, sosyal demokrat kesim CHP var. Muhafazakar mütedeyyin kesimi de Saadet Partisi temsil ediyor. Şimdi bakın üçlü bir ayak her kesimi. Şimdi seçmen gittiği zaman Millet İttifakı'na gidebilir, mütedeyyin kesim Saadet Parti'ye gidebilir. Milliyetçi kesim, çok katı milliyetçi kesim İYİ Parti var diye gidebilir. CHP zaten bir. Şimdi bakın bunlara da eklemeler de olabilecekti. Davutoğlu, Babacan. Şimdi bunlar da geldiği zaman şimdi o cephe genişleyecek. Şimdi Saadet'e çektiğin zaman muhafazakar ayağa çöküyor. Şimdi diyeceksiniz ki Davutoğlu var, Babacan var falan. Onların da katılması daha rahat olacaktı Saadet olduğu için. Plan bu. Tutar mı tutmaz mı bilemiyorum ama yapılan siyasi mühendislik bu. Yani muhafazakar kesimi oradan çekip AK Parti'ye yayalım. AK Parti'ye %1 katkısı olur, olmaz o ayrı mesele. Amaçları Millet İttifakı'nı nasıl böleriz diye şey yapmak. Tıpkı 2010 yılında, bakın 2010 yılında işaret ediyorum, 2011 seçimleri böyle bir seçim olmayacaktı. Eğer Numan Kurtulmuş varsa. İşin çok garibi. Numan Kurtulmuş'a operasyon çekildi o dönem. Şimdi Numan Kurtulmuş <laughs> operasyon çeken ekibin içinde. Yine Saadet üzerinden, biliyor musunuz? Hani siyasi mühendisliklere Türkiye kapalıydı. Hani milli iradeydi. Hani partiler özgürdü, bağımsızdı, şöyle bu. Hepsi hikaye. Şimdi Numan Kurtulmuş'un da hikayesi ilginçtir. Sonra gitti Has Parti'yi kurdu. Orada biraz daha mücadele verdi. Daha böyle sert muhalefet, sert muhalefet yaptı, yaptı, yaptı. Sonunda bir gün Tayyip Erdoğan'la oturdular, <laughs> anlaştılar. Partisini kapattı, AK Parti'ye geçti. Şimdi AK Parti'nin Genel Başkan Vekili. Binali Yıldırım'la birlikte iki vekili var. Binali Yıldırım'la ikisi Genel Başkan Vekili olarak orada o koltuğa oturdu. Eskiden diyorduk ya bu insanlar ya normal bizim yanımızda jiplere biniyorlar, Mercedes'e biniyorlar. Çok zenginleştiler, müthiş oldular diyordu. Şimdi kendisi <laughs> Mercedes'ten inmiyor. Siyaset böyle bir şey işte. Şimdi Temel Karamollaoğlu ne yapabilir? O da ayrılar mı, koparırlar mı? Ben dik duracağını zannediyorum. Millet İttifakı içinde kalacağını zannediyorum. Seçmenin de öyle kalacağını düşünüyorum. Bakın çünkü Millet İttifakı bu hani ülkeyi yönetmenin ötesine geçti. Geçenlerde Emre Kongor hocamız Cumhuriyet Gazetesi'nde çok güzel bir yazı yazdı. Dedi ki ya bu mesele nedir biliyor musunuz dedi. Bu mesele başkanlık isteyenlerle parlamenter rejim isteyenler, yani tek adam yönetim isteyenlerle demokrasi, çok adam, çoklu bir çoğulcu demokrasi isteyenlerin bir mücadelesidir dedi önümüzdeki ilk seçim. Şimdi önümüzdeki ilk seçimi bu mücadele içerisinden çıkarmak için işte büyük bir oyun, büyük bir tezgah, büyük bir mühendislik yapılıyor diyeyim, siyasi mühendislik. Size haber vereyim dedim. Saadet Partisi ile ilgili gelişmelere, Millet İttifakı ile ilgili gelişmelere bir de bu gözle bakın derim.